Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlarım. İnşallah iyisinizdir. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Arkadaşlar, şiş çalışmam için ön hazırlığımı yaptım. İki sıra haroşadan lastiğimi ördüm ve modelimin anlatımı için hemen başlayacağım. Modelimizi isterseniz haroşa lastik, isterseniz ters düz, bir ters bir düz lastik veya hiç lastik örmeden bir sıra hemen şöyle başlangıca e, şişinize ilmeklerinizi attıktan sonra bir sıra düz örerek de hemen modelimizi kurabilirsiniz diyorum dostlarım. Ben şöyle hemen ipimi kenara aldım. Modelimin anlatımı için başlamak istiyorum. Modelimin kenar kısmı için arkadaşlar beş ilmeğimi kenarda kenar bantı olarak haroşa ilmeklerinden kenar bantı yapacağım. Diğer kısımlarında modelimi anlatacağım inşallah. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim. Abone olun şıkkını tıkladıktan sonra önünüze zil simgesi çıkacak. Zil simgesini de aktif hale getirirseniz videolarımdan sizler haberdar olursunuz dostlarım. Videolarımın altına da beğeni tuşuna dokunursanız, beğenirseniz videolarımı çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Abone sayımız sizlerin sayesinde gün gün ilerleyerek gidiyor. Hepinize sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun dostlarım. Haydi bismillah. Kenardaki beş ilmeğimizi haroşa olacak şekilde düz ilmek olarak örüyorum. Çünkü arkadan da önden de düz ilmek olacak. Bunlar haroşa olarak öreceğim. Geri kalan şu ilmeklerimde modelimi ayırdım arkadaşlar. Öncelikle bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört ters, bir düz. bir, iki, üç, dört ters, bir düz. Modelimizin ilk sırası bu şekilde kuruluyor dostlarım. üç, dört ters, bir düz. Araya buraya bir tane daha model sığar mı? Sığmayacak. Bunları da ters ilmek olarak örelim. Kenardaki ilmeklerimiz olsun bunlar. Bakın dört ters bir düz olarak modelimizin kurulumunu yaptık. Arkadan ne yapıyoruz? Tersi ters düzü düz olarak öre, öreceğiz. Modelimiz boyunca örgümüzü arka kısımdan. Bakın kenardaki fazla ilmeklerimizi ördüm. Burada bir tane bizim ters ilmeğimiz var ve dört tane düz ilmeğimiz var. Arka kısımda düz olanlar, önde ters ilmeklerimiz.
Arka kısımdan dört düz bir ters örüyoruz. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz dostlarım. iki, üç, dört düz ördüm. Burada benim beş tane de kenarda haroşadan kenar bantı yaptığım ilmeklerim var. Onları hem önden hem arkadan düz öreceğim dostlarım. Şöyle şişim kaçmak istiyor benden. Ama ben onu kaçırır mıyım? <laughs> Yok öyle gitmek. Şimdi ikinci sırasındayız modelimizin. Aynen gene kenardaki beş ilmeğimizi haroşa olsun diye önden de düz örüyorum. dört ters ilmeğim var burada arkadaşlar. Bir düz. dört ters, bir düz. Yani ilmeklerimizi gene gördüğümüz gibi dört ters bir düz olarak örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar dört sıra öreceğiz. Aynen şu yaptığım işlemi dört sıra öreceğiz ve tekrar baş kısma geldiğimizde modelimizin bitimi için ufak bir işlem yaparak modelimizi tamamlayacağız. Bakın arkadan da tersi ters düzü düz örerek sıramı tamamlandıracağım. Düz ilmeklerimi örüyorum. Bir tane tersim var. Başa kadar bu şekilde gideyim. Bakın arkadaşlar iki sıra dört ters bir düz, dört ters bir düz olarak önden iki sıra ördük. İki sıra daha bu şekilde örmemiz gerekiyor arkadaşlar. Pardon, çok özür dilerim. Toplam dört sıra olmuş oldu. Bakın bir, iki, üç, dört sıra e, bu şekilde önden düz, arkadan önden dört ters, bir düz olarak ördük. Arkadan da dört düz, bir ters olarak örgümüzü ördük. Tamamen önlü arkalı saydığımızda dört sıra olmuş oldu örgümüz. Bakın burası tamamlandı. Şimdi ne yapacağız? Bu sırada modelimizin son sırası olacak ve şuradaki düzlerin içine yapacağımız işlemle modelimizi tamamlandıracağız arkadaşlar. Bakın kenardaki beş tane haroşamı ördüm. Öncelikle şu dört tane tersimi örüyorum. Biraz ipimi açtım. dört tane tersimi normal ters olarak ördüm. Şimdi önümde benim şurada bir, iki, üç, dört, beş gözlü bir düz ilmeğim var arkadaşlar. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şu en alttaki kısma giriyorum arkadaşlar. Bakın dört tersimi ördükten sonra şişimin üzeri boş. Şu en alttaki kısma giriyorum. İpimi önden çekip, şey arkadan çekip ön tarafa getiriyorum. Bu burada bekliyor. Bir tane doluyorum. İkinci sıraya geliyorum. Bu şekilde çekiyorum. Şu ikinci araya giriyorum arkadaşlar. Orada bir ipim. Heh, katı açıldı ipimin. İkinci sıradan ipimi çekiyorum. Bu burada beklerken bir defa doluyorum. Geliyorum üçüncü sıraya giriyorum. Bir tane de oradan çekiyorum. Beklerken bir doluyorum. Dördüncü sıraya geliyorum. Buradan bir tane çekiyorum. Bekliyor. Bir doluyorum. Bu şekilde bir tane çektim, bir doladım, bir çektim, bir doladım. Şişimin üzerine doladım, bitirdim. En son şu ara kısmı da arkadaşlar düz örgü olarak örüyorum ve bitiriyorum. Geliyorum dört ilmeğimin dördünü de ters örüyorum burada. Şimdi buraya geliyorum. Bakın bir, şöyle daha yakın göstereyim. bir, iki, şu gözleri sayıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş göz var burada. Şişimizdekini de sayarsak. En alttaki gözün içine giriyorum. Bir ilmek çekip öne doğru uzatıyorum, bekletiyorum. Buradan bir tane doluyorum. Onun bir üst, üst gözüne geçiyorum. Bir tane de oradan çekip bekletiyorum. Bir tane de buradan doluyorum. Yukarı göze çıkıyorum. Bir çekiyorum, uzatıyorum, bir doluyorum. Şuradan bir tane daha alıyorum. Son kez doluyorum ve buradaki en üst kısma geldiğim zaman bunu da düz örüyorum, bırakıyorum. Geliyorum dört ilmeğimi ters örmeye. Şimdi şurada da yapalım. En dip noktaya iniyoruz. Bir tane çekiyoruz. Doluyoruz. Bir üstüne girip bir tane ilmek çekiyoruz. Doluyoruz. Bir üst sıradan çekip doluyoruz. Doluyoruz. Son ilmeğimi de düz örüyorum. Arada dört tane tersimiz var. Onları da ters örüyoruz. Şu son olanı da yapalım. Çektim, doladım. Çektim, doladım. Çektim, doladım. Çektim, doladım. Hop, bunu da düz ördüm, bitti. Bakın şu kenardaki ilmeklerimizi de ters örerek sıramızı sonlandırdık. Evet. Bu şekilde ilmeklerimizi topladık. Arkadan da ne yapıyoruz? Arkada da yapacağımız bir işlem var. O işlemi de yaparak bu modelimizi tamamlayacağız.
Düzleri normal düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Bakın. Burada topladığımız bütün ilmeklerin hepsini bir kere de toplayacağız. Şurada bizim bir tane ilmeğimiz var. Bakın arkadaşlar, ipimizi bizden taraf çekiyoruz. Bize doğru gelecek. Bu ilmeğimizin şu ana ara kısmından giriyorum. Bakın şişimi şu aradan takıyorum. Alttan şu bütün ilmeklerin içinden geçiriyorum. Geçirdiğim bütün ilmekleri şu şekilde ters ilmek olarak örüp boşaltıyorum. Bakın topladım hepsini. Bu arada dört tane düzüm var. Dördünü örüyorum. Normal düz olarak ördüm. Buradakilerin hepsini toplayabilmem için ters ilmekle toplayacağım için ip benden taraf. Şuradan giriyorum. Bütün ilmeklerin içinden şişimi geçirip hepsini birden top ters ters ilmek olarak öreceğim ve boşaltacağım burayı arkadaşlar. Evet. Ay, burada bir tane ilmeğim kalmış. Yeni baştan burayı takıp yeniden alacağım arkadaşlar. Bakın araya giriyorum. Şurada bir tane ilmeğim kalmıştı. Onu da aldım ve hepsini kapattım. Şöyle bir de sıkıştıralım ki daha düzgün dursun örgümüz. Ben bütün burayı bu şekilde boşaltacağım arkadaşlar örgünün arka kısmında. Evet arkadaşlar, bakın modelimizin güzelliğine, harika bir görüntüsü var. Modelimiz aslında tamamlandı arkadaşlar. Bakın bu şekilde, biraz uzak kaldı görüntüm. Evet, şimdi modelimizi yeni baştan kuracağız. Ne yapıyorduk? Kenardaki ben beş tane bıraktım. Haroşadan beş tane lastik olsun diye kenar bantına e, haroşa ilmekler yapıyorum. Sizler örgünüzün durumuna, şekline göre kenar yaparsınız yapmazsınız orasını bilemeyeceğim. Ben kenarda beş tane haroşadan lastik yaptım arkadaşlar. Tekrar ikinci modelimizi kuruyoruz. Gene aynı şekilde dört ilmeğimizi ters örüyoruz. Bakın bu tepede bir tane kalan ilmeğimizi düz örüyoruz. dört ilmeğimizi ters, bir ilmeğimizi, yani bu az önceki topladığımız ilmeklerimizin olan ilmeğini düz örüyoruz. Önden bu şekilde dört ilmek, dört düz, pardon, önden dört ters, bir düz örüyoruz. Arkadan da dört düz, bir ters oluyor bu ilmekler arkadaşlar. Dilim dolaşıyorsa özür dilerim hepinizden. dört ters, bir düz olarak ilmeklerimizi önden bitirdik. Arka kısma geldiğimiz zaman şuradan takalım şişimizi. Şunlar kenardaki ilmeklerimizdi. Bakın burada bir tane ters ilmeğim var. Dört tane düz ilmeğim var.
Bu şekilde sonlandıracağım. Tekrar ön yüzdeyiz arkadaşlar. Ne yaptık? dört ters bir düz, dört ters bir düz olarak önden ördük. Arkadan da beş düz bir ters, beş düz bir ters olarak örgümüzü ördük. Tekrar ön yüzdeyiz. Bir sıra daha de, tekrar gene önden dört ters bir düz gideceğim. Arkadan da aynen ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geleceğim arkadaşlar. Tekrar bu şekilde ilmeklerimizi toplayarak devam edeceğiz. Bakın önden dört tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu şekilde gideceğim. Arkadan da ilmeklerimi aynen gördüğüm gibi örerek bu başa geleceğim ve yeniden ilmeklerimizi bu şekilde toplayacağız. Evet arkadaşlar, bakın önden ters düz ters düz olarak ördük. Arkadan gittik, tekrar önden gittik, tekrar arkadan geldik. Yani iki sıra önden, iki sıra da arkadan örerek şuradaki ilmeklerimizi dörde tamamladık. Şöyle yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane düzümüz var. Aradaki şu şiştekini saymıyorum. bir, iki, üç, dört tane düzümüzün olması gerek bu modelimizi yapabilmemiz için. Şimdi tekrar şu toplama işlerini yapalım arkadaşlar. Kenardaki haroşalarımı öreyim. Aradaki dört tane tersimi de öreyim. Geldik bu kısma. Ay bu kısmı da çok sevdim biliyor musunuz? Çok zevkli oluyor arkadaşlar burayı yapmak. Bakın sayalım. Şu arayı da aradan başlıyorum ben saymaya. bir, iki, üç, dört, beş. Yani en dip noktaya iniyoruz arkadaşlar. Şişimizi takıyoruz. Bir tane arkadan ilmek çekiyoruz. Uzatıp şişte bekletiyoruz. Bir tane doluyoruz. Geliyoruz buradan bir tane daha çekiyoruz. Onu da bekletiyoruz. Bir tane de doluyoruz. Gidiyoruz arkadan bir tane çekiyoruz, bekletiyoruz, doluyoruz. Son olarak çekiyoruz, bekletiyoruz, doluyoruz ve şuradaki şişimizin dip noktasından da ilmeğimizi düz örüp bitiriyoruz burayı. Gelelim aradaki dört tane ters ilmeğimizi örmeye. Ve evet, geldik buranın dip noktasından çekip bekletiyoruz, doluyoruz. Bir üst sıradan çekip doluyoruz. Çekip doluyoruz. Çekip doluyoruz ve örüyoruz. Aynen bu şekilde öreceğim. Arkadan da az önce yaptığım gibi ilmeklerimi toplayarak gideceğim arkadaşlar. Ben böyle birkaç sıra örüp döneceğim. Bakalım o şekildeyken örgümüz nasıl duruyor, çok merak ediyorum gerçekten.
Şimdilik bu durumdayız. Bakalım dönüşte ne türlü bir şey çıkacak karşımıza. Arkadan nasıl yaptığımı göstermeyeceğim. Şunlarınkini topladığım gibi toplayacağım. Uzun video olsun istemiyorum dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın modelimi üç tane yaptım. Bu kadarı yeterlidir anlatmama. Modelimin nasıl olduğunu görünmesi için bu kadarı yeterli bence arkadaşlar. Çok güzel durdu modelimiz. Böyle kabarık kabarık fıstıklar halinde. Arkası şu şekilde bakın dümdüz duran bir arkası var. Önünde böyle fıstık fıstık kabarcıklarla oluşan bir model arkadaşlar modelimiz. Modelimizden çok güzel bereler yapılabilir arkadaşlar. Şapkalar yapılabilir. Bebek kıyafetlerinde çok güzel duruyor. Ne bileyim, yapacağınız yerlerde uygulayabileceğiniz şık bir model. Yapımı çok çok kolay, sizi hiç korkutmasın. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir diyorum modelimiz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim. Beni yalnız bırakmayan bütün arkadaşlarıma şimdiden sevgiler, saygılar sunuyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın inşallah. Başka videolarda görüşelim.